Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bu da günlük vlog 2. bölüm arkadaşlar. Evde zaten bitirmiştim. Şimdi annem benim bir yere gitti. Ben de videoyu başlattım. İşte şu anda eve geldik arkadaşlar. Annem bir yere gitti. Şu anda evde tekim. Ablam var. Ablam da uyuyor yani. Şu anda tek başımayım. Annem hemen fırına gidip ekmek alacakmış. Fırına gitmek ne kadar uzun sürer biliyor musunuz? Şuradan şuraya dönecek, oradan şuraya gidecek, oradan şuraya gidecek. Arkadaşlar bir saat sürer ya, bir saat sürer yani. Biraz uzun uzun yol çünkü. Fırın şuradan gidecek, şuradan dönecek, oradan tekrar gidecek, oradan tekrar dönecek ve fırın. Sola döndüğünde fırın. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani yolu bile ezberlemişim. Annem ama telefonunu bana bıraktı video çekeyim diye. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Şimdi ben birazcık telefona bakacağım. Günlük vlogun 3. bölümü gelecek. Orada da böyle farklı şeyler yapacağım. Her neyse, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Boom.